Oyun severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Evet, bugün rakip Yakup kardeşimiz, selam olsun ona. Aramızda yedi rank falan var, yanlış hatırlamıyorsam öyle olabilir. Ee, kontratak seçmiş. Bize tabii ki dört üç üç A'mızın Temmuz güncelimizin defansiflere karşı, bakın dikkatli dinleyin, defansiflere karşı ofansiflere karşı ayrı formasyonlarım var. Güzelce dinlerseniz siz de e, bu mutlu taktiği kullanır, daha doğrusu taktiği kullandıkça mutlu olabilirsiniz. Evet, şöyle bir bakalım. Maçımızı başlattık. Evet, Yakup'ta sakatlık başlamış. Dandik oyuncu girdi. Bu da bir avantaj tabii ki. Ama ben taktiği zaten güveniyorum. Ee, gayet başarılı. Formasyonlarımda, yani slotlarımda gayet başarılı şekilde, evet iki sıfır oldu bile. Gayet güzel e, istatistikler yakalım. Tamam, bazen şanssızlıktan beraberlik falan oluyor ama genel itibariyle olsun e, galibiyet yüzdesi çok yüksek bir taktik. Dikkatli dinleyin. Ofansife defansife ayrı formasyonlar, dediğim gibi bunları güzel değerlendirin ki siz de mutlu olun arkadaşlar. Bakın ben nasıl mutluyum Yakup'u yendim diye. Yakup'a da buradan selam olsun. Evet, iki sıfır geldik buraya. İstatistiğe de bakalım. Peş peşe zaten goller bulduk. on bir şut attık, yedi şut atmış. beş iki üç A ile gelmiş. Biz dört üç üç A ile oynadık. Gördüğünüz gibi formasyonumuz gayet de güzel. Tabi burada dengeli takımlar çok önemli. Ee, ben rakipten üstün olduğum için e, de, sol bekimi dinlendirmek amacıyla sağ beki doksan dokuzlu ilk on bir aldım ama zaten yüksek bir savunma e, oranına sahip olduğu için o da sırıtmadı ki kaç oynamış Walker bakalım. Ha, Tripper pardon, dokuz oynamış. Gördüğünüz gibi Walker demek ki başka kariyerde büyük ihtimalle. Evet, şöyle bir gelelim. Formasyonumuza bir bakalım. Evet, Tripper'mış bu arada. Normalde şöyle bakın, Grimaldo vardı, dinlendi. Güzel oldu. Ee, tabi burada defansif geldiği için sağ bek ve sol bekin hücumu hiç önemsiz. Çünkü biz paslı oynadık. Ee, dizilimi o şekilde koydum. Normalde eğer e, rakip kanatları kullan falan gelseydi ya da biz kanatları kullan oynasaydık bu şekilde orijinali böyle olması lazım. Ama dediğim gibi şu an çok önemsiz olduğu için savunmanın orta göbeğini sağlam tutuyor. Çünkü rakip bize kontra geliyor. Özellikle kalecinin önünü sağlam kılmam lazımdı. Ofansif orta saha çok önemli ve değerli. Bakalım şöyle üç gol dört asistlik bir katkı sağlasa da gördüğünüz gibi Williams on altı maçta on bir gollük gayet güzel bir katkısı var ki zaten görüyorsunuz dolu liglerde defansif ofansif çok fazla karşılaştığınız defansif daha doğrusu taktikler karşılaştığımız taktikler. Evet. Ee, rakip Zaten yeşil hakem de burada iyi dinleyin. Yeşille sarı da çok agresif. Ee, yeşille pardon özür dilerim. Yeşille mavi de çok agresif. Sarı da agresif kullanacağız. Paslı oyun beş üç ikiye göreydi. beş iki üç galiba gelmiş. Evet. Orta saha defansa yardım etti. Baskımız rakibe yakın öyle altmış üç. Hücumumuz yetmiş ve yüksek hızla paslaşmamız yetmiş beşti arkadaşlar. Offside tuzağını kesinlikle açıyoruz. Çünkü kontra gelen oyunculara karşı bu şekilde kullanıyoruz. Önce defansif gelen oyunculara karşı anlatayım arkadaşlar. Rakipten iki rank düşük olduğumuzdan tutun da yedi rank sekiz ranka kadar, hatta baz alın sekiz rank güçlü olanlara kadar orta saha defansa yardım etsin ve paslı oyun. Peki defansif oyunlar neydi? Oyun planı kaleyi görünce vur, kontratak, uzun top oynayan rakipler defansif olan taktiklerdir. O yüzden paslı oyunu yaparsanız daha fazla verim alırsınız bu taktikte. Formasyonumuzun içeriği ona göre iki taktiği de kullanılacak şekilde ama önemli olan burada ofansifi ayrı, defansifi ayrı oyun planı, gerisi hikaye arkadaşlar. Peki burada rakipten sekiz ranktan yükseksek ne yapacaksın? Mevkiler sabit oynayacaksın. Kontratak ve uzun topta sadece offside açacaksın. Kaleyi görünce vur geliyorsa da offside yüzde yüz kapalı olmalı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Formasyonumuz gayet güzel, verimi de çok yüksek. Özellikle defansifleri evde parçalayıcı, parçalayacağınız, onlara hızlı araba olacağınız taktiklerden bir tanesi. Evet, ofansif gelen oyunculara ne yapmamız lazım? Orta saha defansa yardım etti. Kanatları kullan. Ofansif taktikler neydi? Oyun planı, kanatları kullan ve paslı olan oyunlar bize ofansif taktik olarak karşımızda duruyor arkadaşlar. Evet, bunlara karşı kanatları kullanı tercih etmeliyiz. Sarı mavide yine pardon yeşil mavide çok agresif, sarı da agresif, diğerlerinde normal şeklinde kullanmalısınız. Yoksa kırmızı kart sıkıntı olabilir. Yine burada orta saha defansa yardım edecek. Buraları formasyonumuzu asla ellemeyin. Kontra offside açmanıza gerek yok. Sonuçta ben size defansife karşı olan kısmı zaten anlatmıştım. Burada iki rank düşük olduğumuzdan yine sekiz rankı baz alın. sekiz ranka kadar orta saha defansa yardım etsin. sekiz rank ve uzarıysanız, üzeriyseniz, uzarıysanız yalnız üzeriyseniz mevkiler sabit oynayın. Keyfinize bakın. Evet, gayet güzel formasyon. Evde yüzde yüze yakın bir galibiyete, yani yüzde yüz olmasa da yüzde doksan beş ile yüzde yüz arası galibiyet oranına uzanan bir taktik. Tabii ki yenilir. Tabii ki el elden üstündür. Tabii ki şanssızlıklar olacak. on beş şut atıp da iki şuta iki bir yenildiğimi bilirim. E, çünkü bir kırmızı kart hayatımızı bazen mahvedebiliyor. Evet, deplasmanda ne yapmamız lazım? Deplasmanda Rakipten eşit olduğumuzdan değil, bakın dört üç üçe karşı eşit olduğumuzdan baz almayın. Özellikle dört üç üç, dört dört iki yani oyun planı kanatları kullanma ve paslı olan oyunculara üç rankla sekiz rank arasını baz alın. Orta saha defans yardım etmeli. sekiz rankla üzeriyseniz mevkiler sabit oynamalısınız. Yine aynı şekilde defansiflere karşı bu sefer kontratak ve uzun topta offside açacaksın. Gerisinde kapalı olacak. Burada dikkat etmen gereken defansife ayrı, ofansife ayrı olan kısmı üç ile sekiz rank arası orta saha defansa yardım etmeli. sekiz ranktan yükseksek mevkiler sabit olmalı. Ee, hakemi zaten anlatmıştım. Sadece kontratak ve off, e, şeyde uzun topta. Uzun top zaten çok nadir karşılaştığınız bir formasyondur. O yüzden yine de temkinli olmalı. Offside'ı açmalısınız. Keyfinize bakmalısınız. Burada dediğim gibi ofansif ve defansif özellikle formasyonlara dikkat etmelisiniz. Yoksa sizi ham yaparlar, sizi parçalarlar. Kolay lokma olmayın, mücadele edin. Siz de bak mesela ben burada kadro değerinde gördüğünüz gibi, gerçi pek de ağırlık kalmamış ama düne kadar ben burada sekizinci falandım. Ee, gayet güzel menajerlerin olduğu, kıyasıya çekişmenin olduğu bir lig burası. Gördüğünüz gibi gayet de güzel gidiyoruz. Burada dediğim gibi siz burada e, özellikle ofansif ve defansife olan kısmı güzelce yaparsanız keyfiniz artar. Oyun sevdanız, sevginiz artar ki ben sevmiyorum oyunu. Ee, siz değerli kardeşlerim için oyunu bırakmadım. yirmi dört slota devam ediyorum. Keyif almasam da sizlerin izlediğini bilmek bana keyif veriyor. Takip et, paylaş, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bakın mutlaka like atın, yorum yapın ki keşfete açık olsun. Daha fazla insana ulaşalım. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize dikkat et. Seviliyorsunuz. Hadi eyvallah.